Hadi kızım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle videomda dedeme röportaj yapacağız. Ee, evet dede, hoş geldin kanalıma, videoma.
Hoş bulduk kızım, hoş bulduk.
Nasılsın?
Hamdolsun.
İyi, çok şükür. Ee, dede, senin de bildiğin üzere bugün seninle röportaj yapacağım.
Evet.
Sana bazı sorular hazırladım. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. İlk sormak istediğim soru, dede, hayatta öğrendiğin şeylerden en önemli ders nedir? Çıkardığın en önemli ders nedir?
Hayatta en öğrendiğim en önemli, önemli şey dünya İslam tarihi.
Wow.
Ondan başkasına fasır fusur. <laughs> Ama dünya İslam tarihi Hazreti Adem ile Peygamberimize gelinceye kadar ki tarihi okudum. Tüm peygamberlerin başından geçen olayları öğrendim, kafamda durur. <laughs>
Maşallah. Çok güzel. Peki yaşlılığın getirdiği en güzel şey nedir?
Yaşlılığım mı?
Hı hı.
En güzeli doğadır. Çünkü yaşlandıktan sonra yapılan dua reddolmaz. Atanın duası reddolmaz. Ondan sonra misafirin duası reddolmaz. Bir de mazlumun duası reddolmaz. Yaşlandıktan sonra yapılan dua, çünkü seksen yaşını geçtikten sonra Cenab-ı Allah ben kuluma sual sormaktan haya ederim demiş. <laughs> Çünkü bize sab olduk. Biz de sab olduk, çocuk olduk yani. seksen yaşına geçtiğinde de insanoğlu sab olur. Çünkü nazlım olur. Herkes döver. Sen kaldırıp kendini savunamazsın. O savunamadığın müddetçe de şey oluyorsun, yani nazlım oluyorsun.
Bizim için de bol bol dua ediyorsundur zaten, değil mi?
Tabii her zaman ederim kızım. Elhamdülillah. Elimizden geldiği kadar namazımızın arkasında sabahla akşam, bugün yapamadım da hasta olunca. Akşam sizler için, bütün ailem için dua ediyorum. Ölenlerimizin içinde her gün sabahla Yasin Şerif okuyorum. Onu gönderiyorum.
Maşallah. Peki dede, diğer soru. Eğer zamanda geri gidebilseydin hangi yaşına dönmek isterdin? Yani hangi yaşında olmak isterdin?
Geriye dönseydim bahçeme güzel bir su getirirdim.
Ama hangi yaşındasın? Kaç yaşındasın?
Efendim? Efendim?
Ee, geriye döndün diyelim şimdi.
He, geriye döndüm altmış beş yetmiş yaş arası.
Hangi yaşına dönmek isterdin? Hmm.
elli beş yaşında emekli oldum kızım. O elli dönüm zeytinliği o, ondan sonra meydana getirdim. Önceden yoktu. Emekli olduktan sonra elli beş yaşında emekli oldum. Ondan sonra o meydana getirdim yani.
İsterdim ki herkesin <clears throat> ev verip, torunlarımın herkesin ev verip ondan sonra tahsillik yapmasını istiyordum. Cenab-ı Allah bunu bana verdi. Şurada bir Zahide kaldı. O da halbuki bayağı başarılı. Başarılı ama işte inşallah o da bitirir üniversiteyi yani.
Başarır inşallah.
Bitirir Allah izin verirse. Hep üniversiteyi bitirecek Allah izin verirse. Torunlarımın.
İnşallah. Peki dede, hayatta en gurur duyduğun şey ne?
En gurur duyduğum şimdiki durum kızım. elliye yakın şeye, aşağı yukarı kırk beşe yakın nüfus var. Elhamdülillah. Hepsi gelip benim ziyaret edip gidiyor. Herhangi bir şey, şey yok Allah'a şükür. Kırgınlığı yok. Evet, ufak tefek hatamız olabilir de ama o da yaşlılıktan dolayı hatam olabilir.
Hı hı.
Diğerisi de <laughs> kolay kolay hata işlememeye çalışırım yani.
Evet. Peki, hayallerini ve amaçlarını gerçekleştirebildin mi bu yaşında diyebilir misin?
Gerçekleştirdim. Hiçbir zaman için çok mal istemedim. Babamın malı kadar malım olsa dedim. Malım olsa dedim. Bir de buraya koşacağım da ben rezilliği çekerim ama benden gelen nesil ben rezilliği çekmesin dedim. Çekmedi elhamdülillah.
Çok şükür. Peki dede, nasıl hatırlanmak istersin?
Efendim?
Nasıl hatırlanmak istersin?
Ya işte çok konuşurdu. <laughs> Konuşurdu dedem dersin. <laughs> Öyle olur, başka bir şey yok. <laughs> Dedem çok konuşurdu dersiniz.
Ya. Peki, e, son soru olarak biz gençlere vermek istediğin en güzel tavsiye nedir?
<laughs> Gençlere en güzel vereceğim şey önce temizlik, iman, Kur'an okumak ve üniversiteyi bitirmek, ekmeğini taştan çıkarmak. Çünkü her zaman ben derdim baban ile, oğlum postu kurtarın. Ben, ben size bir şey yapamam işte bu durum böyle bu vaziyette. Siz kendiniz postu kurtarın dedim. Elhamdülillah hepsi de kurtardı.
Evet, çok şükür. Peki eklemek istediğin bir şey var mı dede?
Hayır, sağ ol, Allah razı olsun. Eklemek istediğim bir şey yok. Çok da yani zaman verecek.
Aynen öyle.
<laughs>
Peki, teşekkür ederim videoya dahil olduğun için.
Sağ ol kızım, Allah razı olsun kızım.
Ee, çok teşekkür ederiz sizler de izlediğiniz için.
Sağ ol kızım. Sağ ol.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
<laughs> Sağ ol kızım, sağ ol.